Evet, bu boğalar güreşirken bu boğa sahipleri biraz bıraklasınlar. Ne güzel güreşiyor boğalarımız. <laughs> 아이들로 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 아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들아이들 아이 Tolga Sedat Mustafa Bakalım ki Kupa sığacak mı evdeki rafa haydi baba, haydi baba, haydi baba, haydi baba. Güzel bir güneş seyrediyoruz Boğa sahipleri dikkatli olun Hakem arkadaşlar lütfen müdahale edin olaya Tribünlerde çocuklara dikkat edin arkadaşlar. Hadi, Hay maşallah. Hadi. Bir koca alkış yapalım arkadaşlar. Dört.